Bugün ne çekiyoruz? Beklediğim an geldi ve yedi Şubat'ta çıkacak çıkacak dediler ve yedi Şubat'ta çıktı. Bakalım inşallah son yazmaz. Son yazarsa vallahi oyunu kapatıp sileceğim. Vallahi billahi. Ya, yayını da bırakacağım. Bilmiyorum ne yapacağım. O zaman biz de sen ne yapıyorsun? Horluyor, horluyor horluyor yatıyor ya. Diye dün abi ben akşam uyandım da yatıyorum. Uyuma ya. Bir video çekiyoruz. Arkadaşlar uyumayın çünkü beklediğimiz an geldi. Çünkü bu adam uyuyor. Ona günümüzü göstereceğiz. Neyse ama biz like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ve sizin için bunun bütün bölümlerini oynayacağız. Final yapacağız. Her bölümünü oynayacağız. Gerçekten. Hadi başlayalım. Kaset açıldı. İşte bu. Şu anda açılıyor. Bizim oyuncak kafalı geldi. Paramızda var. Ya bir oyuncakla ne işiniz var ki? O oyun hamuru işte. Yapışkan. Tek bu kadar. Of of
Call the number on screen and order your
dokuz yüz doksan dokuz milyon vereceğim. Ya sen de değil ona bak. Uy uy. Bari bari da bari karina ses geliyor. Beklediğim an buydu.
There's a card too, dear. Open the card.
Mektup bırakmış. Hagi Vagi onları davet ediyor.
That's right, honey.
Gideceğiz tabii gideceğiz. Ve kaçırıp gelmişler. Adamları kaçırmışlar. Abi orada kötü bir şey olabilir. Dedi ki, dedikiler ki çocukları da burada uzaklaşma. Yanımızda kal. Ne oluyor? Her yerde gözüküyor. Olacak biliyordum. Bizim yapışkan adamımız geldi. Adamı attı lan. Biliyordum yapışkan adam geldi.
Poppy Playtime Chapter dört. Bunu beklediğim an. Safe haber. Bilmediğim için bunu söylüyorum. Ve ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor aga, söyleyin. Söyleyin. Açıldı. Huh. Lan çok güzel yapmış. Ne güzel. Biraz da Poppy Playtime dört oynayalım ya. Of. Hayat çok sıkıcı. Biri geçtik. İkiyi geçtik. Üçü geçtik. Aga bu ne ya? Pilot Sport Man. Koy. Sonuna koydum. Hayat çok sıkıcı. A. A. Kapıyı aç lan. Bir de oynuyor zaten ya. Arkadaşlar demiştim. Sonunda videoyu kapatacağız. Bunun finalini yapacağız. O zaman bay bay.